Cümleten selamünaleyküm herkese iyi günler. Mobile Legends'ta yeniliklerin yine ardı arkası kesilmiyor. Denizde kum, Mobile Legends'ta yenilik. Bugün geriye kaldı sadece çıtır yenilikler. Daha önceki videolarımızda zaten gelecek olan kostüm efektlerini, ondan önceki günde zaten gelecek olan Sünger Bob etkinliğinin detaylarını göstermiştik. Bugünkü videoda etkinlik detaylarının bazı küçük kısımları, bazı splash artlar, bazı Starlight kostümlerin detayları çıkmış. Onlara bakacağız. Hadi o zaman videomuzu incelemeye geçelim. Tabii ki de geçmeden önce dostum artık klasiktir. Aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı unutma. Desteklerin cidden önemli. Hadi o zaman videomuza geçelim. Let's go. İlk yeniliğimizden hızlıca bir başlayalım. Hilda'nın Starlight'ı. Güzel bir kostüm. Hilda'ya da yakıştığını düşünüyorum. Uzun zaman sonra bu kadar renklendirmenin yakıştığı bir kostüm olmuş gibi gözüküyor. Pembe saçlı hali var, mavi saçlı hali var, bir de mor saçlı hali var. Ekstra olarak bu arkasındaki iz efekti ve saklı heykeli şu şekilde gözüküyor. Şimdi diğer kostümlere bir bakalım. Pembe saçlı hali bu şekilde, fena değil. Uzun süre sonra bir renklendirmenin yakıştığı bir karakter gördük. Fena yapmamışlar. Hilda'ya da kostüm lazımdı. Tabii ki de çok daha güzel kostümleri hak eden bir X veya support karakteri diyebiliriz. Farklı farklı yerlerde oynanıyor. Support Hilda cidden çok toksik olabiliyor. Direkten ben gidip adamın kırmızısını mavisini basıyorum çatır çutur. Çünkü ilk level hasarı cidden Hilda'nın aşırı derecede fazla. Şimdi bir de bunun şu şekilde mor saçlı hali var. Bu pek iyi değil gibi ama şu güzel. Şu pembe iyidir abi. Bu arada tabii ki de benim tercihim muhtemelen mavi saçlı hali olacaktır ama onun maalesef şu anda daha splash artı yayınlanmadı. Gelelim ikinci yeniliğimize, Layla'nın Nexus Sea kostümü. Normalde 800 parçaya alacaktık. Moonton dediler ki bu kostüm herhalde çok güzel olmuş. Biz bunu 1600 parçaya millete iteleriz diye düşünmüşler herhalde. Hatta ve hatta diğer görsellerde göstereceğim orayı. Orada gösteririm. İlk olarak yorumumdan bir bahsedeyim. Ya arkadaş ne güzel Layla'lar gidip 800 parça bu kostümü alacaktı. Şimdi 1600 parçaya gelecek. 11-11 etkinliğiyle bizimle olacak. Muhtemelen 11-11 etkinliği ne zaman? 11. ayın 5'inde gözüküyor. Saçmalık birazcık. Ne bileyim 11-11 etkinliği yapıyorsun. 11. ayın 11'inde getirme adam. Ne yani 11. ayın 5'inde getiriyorsun? O da ayrı bir dava. Neyse bir sonraki görselimize geçelim. Şu şekilde bir kapak resmi bulunmakta. Ekstra olarak normalde bildiğiniz gibi şeyde vardı. Alpha'nın Legend kostümünde vardı. Ekstra olarak Moskov'un kostümünde vardı. Layla'ya da şu şekilde bir kapak görünüşü ekstra olarak itelecekler. Haberiniz olsun. Ve tabii ki de en kötü yanlarından biri. Sizin hızlı aldırmak istiyorlar. Hızlı alırsanız şöyle altın varaklı bir giriş ekranınız olur. İlk haftadan çatır çutur size basabiliriz demek istiyor bence Moonton burada. Eğer hani orta derecede almak istiyorsanız premium tedariklerini yok, promosyon elmasları kullanıp böyle ucuz yolu bir şekilde kostüm almak istiyorsanız sol taraftaki gibi size gümüş etiketli bir Layla kostümü vereceğiz diyorlar.
Benim tercihim sol taraftaki olacaktır büyük ihtimalle. Bakalım etkinlik geldiğinde görürüz. Gelelim bir sonraki yeniliğimize, M7 Granger kostümünün yavaş yavaş sızıntıları başladı. Sızıntı görseli yukarıdaki görsel zaten. Muhtemelen bu bu şekilde değil, farklı bir kapak fotoğrafı olacaktır. Bu kapak fotoğrafı aşırı derecede kötü. Muhtemelen bunu shoplamışlardır. Bizim asıl görselimiz yukarıdaki. İlginç yemyeşil Granger'a ne bileyim koyu tema, Exorcist falan çok güzel gidiyordu. Kendi spesyal kostümleri zaten karanlık temadaydı, çok iyiydi. Bu sefer yeşil bir kostümü layık görmüşler Granger karakterine diye düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki zamanlarda daha fazla detaylar gelir. Zaten M6 etkinliği geçen senelerde Kasım civarına yapılmıştı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Düzeltirsiniz yorumlarda. Muhtemelen M7'de aynı şekilde Kasım-Aralık civarında startı verilir. Zaten o sıralarda da gelmiş oluyor. Muhtemelen zaten 2 hafta içinde bu M7 ile ilgili çoğu detay yayınlanacaktır diye düşünüyorum. Gelelim M7 ile ilgili diğer bir tane detayımız vardı. O da şu şekilde kutu. Bu kutudan normalde bildiğiniz gibi ilk 3 çekilişte çevirdiğinizde 9 çekiliş yapmış gibi hediye veriyordu. Hatta buradan kostüm falan çıkartabiliyorduk diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam çok pardon. Yani buradan geçişleri elde edebiliyorduk ama kostüm konusu orası tam hatırlayamadım. Kusura bakmayınız. M7 kutusu da bu şekilde olacak. Haberiniz olsun. Gelelim bir sonraki yeniliğimize, 2025 Starlight çerçevesi. Sun karakterine gelecek. Ne zaman gelecek? Onlarla ilgili birazdan bahsedeceğim. Çerçevesi yanarlı dönerli, görmüş olduğunuz gibi alt tarafta efektleri, üst tarafta efektleri bulunmakta. Peki bu ne zaman gelecek? Şu şekilde açıklayayım. Geçen seneki videomu göstereyim. Ne zaman yayınlamışız? Aralık civarında muhtemelen Sun'ın da yıllık star kostümü yine Aralık ayında veya Kasım ayında, ya Kasım'ın sonu ya da Aralık'ın başı gibi bizimle olacaktır diye tahmin ediyorum sadece. Gelelim bir sonraki yeniliklerimize. 3 tane üste dönüş efekti bulunmakta. İlki bu şekilde Dragon'lu, aşırı derecede güzel. İkincisi Dede. Ben bunu görür görmez dedim ki acaba Moonton ne yapıyor, bize iş mi atıyor? Bilemedim. Tabii ki de hepimizin bildiği gibi Thor'un babası Odin. Şimşek tanrısı, bunun üste dönüş efektini getirecekler gibi duruyor. Bu arada efsane bir şey. Güzel efektleri bulunmakta. Tam base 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 atıp karşı tarafı <laughs> deli etmelik bir üste dönüş efekti. Bu da Sun'ın üste dönüş efekti. Yıllık Star'ın efektleri cidden aşırı derecede efsane olacak gibi gözüküyor. Ve gelelim son yeniliğimize. Sun'ın emojisi göz kırpıyor falan. Efsanevi tatlı bir emoji yapmışlar. Gelelim bir sonraki yeniliğimize, 21 Kasım'da getirilmesi planlanan Atak 10 etkinliği.
Getirilecek diye planlanıyor. Getirilmezse benden değil. Ben sadece tarihini o tarihte duyduğum için söylüyorum. Sonradan yok abi getirilmedi falan demeyin yani. Bu genelde Moonton işlerinden belli olmuyor. Kasım ayı da yoğun olacak aylardan bir tanesi. O bakımdan tam net bir şekilde evet kesinlikle gelecektir diyemiyorum. Bazen Moonton yayınladığı kendi etkinlik listesindeki etkinlikleri kaldırabiliyor. O bakımdan hani böyle büyük bir anlaşmanın olduğu etkinliği de gelip de ben Kasım'da garanti geliyor diyemem. O bakımdan sadece söyleyeyim dedim. Sonradan yorumlara gelip abi hani gelecekti demeyin. Bu etkinlik arayüzü normalde bildiğiniz gibi artık dün Sünger Bob'u tanıtırken de göstermiştim. Etkinlikler kare bir biçimde gelip altına yerleşiyor. Bu da onun etkinliğinin simgesi. İnşallah getirirler, isteyen aşırı derecede fazla güzel bir anime, sevdiğim animelerden bir tanesi. Ah Eren ah. Sezon sonunda kıymasalardı çocuğa iyiydi. Gelelim bir sonraki yeniliğimize. Bunları uzun uzadıya bahsetmeyeceğim. Hangi karakter? Louis. Ne kostümü? Epic. Güzel mi gözüküyor? Güzel gözüküyor. Kostümleri tanıtmaktan artık ben de sıkıldım. Şu anda aşağı yukarı oyunda 1000 tane falan kostüm olması lazım. Hatta 1000'i geçti bildiğim kadarıyla. Hani bilmiyorum bu kadar kostüme gerek var mı yok mu, yorumlarda <laughs> belirtmeyi unutmayınız. Lady Dragon kostümü Louis'nin de bu şekildeydi. Gelelim bir sonraki kostümümüze, Zhuxin'in kolektör kostümünün Splash artı. Bu arada Zhuxin'e güzel bir kostüm lazımdı. Bu da aşırı derecede güzel bir kostüm olmuş. Şu kolektör kostümlere birazcık daha ucuza almanın yolunu getirsinler artık. Bıktık bu kadar çok para vermekten. Bakalım inşallah premium tedarikler falan gelirse bizler de rahat ederiz. Bir sonraki splash artımız ise Edith'e getirilecek olan Elite skin'inin splash artı, fena değil, gayet güzel gözüküyor. İnşallah Martis veya Mistar'daki gibi bu kostümü de 60 elmasa verirler. Bakalım Moonton inşallah böyle güzel bir iyilik yapar. Çünkü genelde bu tarz kostümlerin efektleri çok minimalize oluyor. Bir sonraki yenilimi ise Karina'nın Epic kostümünün Splash artı. Daha öncelerden bunu zaten efektlerinde falan paylaşmıştım. Efektlerin animasyonlarında bir küçük değişiklik yapıldı. Ondan dolayı tekrardan shorts olarak, video olarak paylaşmıştım. Ama önceki versiyonu bence çok daha iyiydi. Yeni versiyonda efektlerini bir tık kısmışlar gibi. İnşallah hepimize ücretsiz dağıtırlar. Daha önceki tagı Epic'ti. Şu anki tagı Magic Go Go olarak değiştirilmiş. Moonton'dan türlü türlü işler. Gelelim bir sonraki görselimize, Mystic Yıldızlarına artık bir tane daha lig ekleniyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten 100 yıldız var şu anda zaten sistemimizde mevcut. Ve bunun yanına 200 yıldız getiriyorlar. Mystic Eternal. Aşırı derecede havalı değil mi? Hele şu zaten simgesi yeşil mor alevler falan. Bugünlerde açıkçası yeşil sarı moru çok fazla kullanıyorlar. Bunu liglere dahi eklediler.
Ya zaten lazımdı. Abi diyelim 60 yıldıza 70 yıldıza çıkıyorsun, 1000 yıldızlık adamlar atıyor. En azından 100 ile 200 arasında bir şey olsun da böyle bir ayrıyetten lig sistemi. En azından böyle o aradaki insanlarla falan karşılaşalım. Yoksa bir oyunda bir ara bir karşılaştırdım. Adamlar 4 dakikada bizi patoz etti. İçimizden geçmişlerdi. En son yıldızlarına falan baktık. Yani dudaklarımız uçukladı. Öyle adamlar denk geliyordu bazen. Yani arda arda win zaten aldığınızda Moonton size diyor ki hop dostum nereye gidiyorsun deyip o tarz adamları iteliyor size. Yani böyle lig sistemleri zaten her türlü lazım. Daha öncelerde mesela 25 yıldızlı ekstra bir lig sistemi var mıydı? Yoktu. 25, 50, 100, 200 şeklinde lig getirmişler. Bence efsane ve mistik arasında da ekstra olarak bir lig olması lazım. Yani adam efsanedekiyle adamla mistikteki adam, yani bir şey fark olması lazım. Bir kafa farkı olması lazım bence. Bakalım inşallah Moonton hem eşleştirme sistemini hem lig sistemini ilerleyen zamanlarda inşallah ama inşallah düzenler. Gelelim bir sonraki yeniliğimize. Fredrin'in Starlight kostümü Aralık Starlight olarak getirilecek, haberiniz olsun. Tatlı bir kostüm. Daha öncelerden zaten efektlerine falan bakmıştık. Ama ve lakin bu karaktere ben çok daha böyle baba yiğit bir kostüm olsun isterdim. Daha böyle yakışabilirdi karanlık tema bir kostüm. Onun yerine yine dediğim gibi sarı, mor, mavi ve kırmızı. Genelde Moonton bugünlerde cidden temayı aşırı derecede standarta bağladı. Bir sonraki yeniliğimizde ise Layla'nın 11-11 ile ilgili, sarı elmaslarla ilgili, promosyon elmaslarla ilgili bir tane görsel yayınlandı. Onu da bu şekilde hızlıca bir araya koyayım dedim. Legend yapmasaydınız iyiydi be. Bir sonraki yeniliğimizde ise KOF anlaşmasının temasında bir tane satranç tahtası getirilecek gibi gözüküyor Megihçiz Gogo'da. Bir sonraki yeniliğimiz aslında güzel bir yenilik. Görmüş olduğunuz gibi Atlas'a bir tane epik kostüm getiriliyor. Ve cidden şu üst taraftaki etkinlikle beraber bu epik kostümler çok uygun miktarı alınabiliyor. Şuradaki simgeyi şu kartlardan bir tanesine çıkarttığınız anda zaten kostümü neredeyse almış oluyorsunuz. Yani şuradaki epik kostüm cidden çok uygun miktarlara alabileceğiz. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Ve gelelim bu videodaki son yeniliğimize. Bu yeniliğimiz bazı kişileri üzecektir. Selena'nın daha öncelerden tanıtmış olduğumuz epik kostümünü görmüş olduğunuz gibi kolektör kostüm olarak getiriyorlar. Ulan market epiği olarak getir, 899 elması alsınlar. Epik getir, ilk hafta indirime koy, 600 elması alsınlar. Neden kolektör? Madem getiriyorsun kolektörü de bedavaya versene. Değil mi madem hani? Ama tahminen vermeyecekler ve açıkçası 3500 ile 4500 elmas arası bu kostüme bir elmas harcamamız gerekecek. Efektlerini daha öncelerden tanıtmıştım, o bakımdan tekrardan koyma gereği duymadım.
Kostüm güzel mi? Güzel ama ve lakin ne bileyim kostüm güzel diye de Epic'ten kolektörü atlatıp birazcık efekt basıp birazcık daha böyle efekt ayarlarını böyle yukarı kaldırıp daha fazla satmanın alemine bilmiyorum. Burada benim birazcık eleştirel bir yorum olacak ama yani Moonton son günlerde bunu aşırı derecede yapmaya başladı. Nexus Sea'dan Legend üstüne Epic'ten Collector, daha bunun örnekleri vardı ama şu anda tam hatırlayamadım. Moonton yani birazcık kostüm güzelse de aynı tagda bırakması gerekiyor. Yeniliklerimiz bu kadardı. Getirilecek olan çıtır yeniliklerin hepsi de A'dan Z'ye bu şekildeydi. Yenilikler hakkındaki yorumlarını aşağıya bırakmayı unutma. Yorumlarla beraber kanal öne çıktığı için, video öne çıktığı için cidden önemli. Destekleriniz de önemli. Oradan bir abone olmayı, aşağı tarafta hemen onun sol çaprazında da bir like butonu olması lazım. Ona da basarsan ellerin dert görmesin. Desteklerin için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat eyleyiniz. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki yenilik videosunda inşallah görüşürüz. Sayonara.